Evet arkadaşlar, bu videomuzun hediyesi M dört A dört hem de StatTrak. Bakın StatTrak. StatTrak M dört A dört Tenha'da porno. Buna katılmak için arkadaşlar bir tane yorum, bir tane like atmanız yeterli. Bir de kanala abone olun. Bana çıkmaz demeyin. Kimlere kimlere çıktı. İnsanlar şok oldu. Neyse. Videoya geçelim. Evet arkadaşlar, cümleten selamın aleyküm. Ana kanaldayız. Maalesef kendi hesabımdayım. Kasa açılımı yapacağız. Bir de eğer kırmızı veya pembe bir, birkaç tane item çıkarsa bir tane de trade up yapacağım. Hadi bakalım. Özlemiştiniz kasa açılımlarını. Ve sıkıntı yok. Ee, bunlar falan da var. Bir de şundan var bakın. Chroma kasasından. Yani bir tane daha kırmızı lazım bize. En kötü iki tane daha pembe gelirse onları birleştiririz. Hadi bakalım. Yani bize en az en az iki pembe. En iyi de birkaç tane kırmızı. Bundan sonra aa kırmızı geçti lan. Bundan sonra kırmızı gelince de mutluyuz abi. Famas gelsin. Başımın üstünde yeri var abi. Şimdi kaşını hızlı açalım. Bundan sonra artık kırmızıların da peşindeyiz. Normalde Famas gelince söverdik biliyorsunuz. Şunu da kapatacağım ya. Memati bana bakıyor amına koyayım. Heh, şurada ne güzel.
Bu videomuzun sponsoru CaseHug. Arkadaşlar CaseHug Google üzerinden kasa açtığınız ve çıkardığınız itemleri de kendi oyun yani Steam hesabınıza çekebildiğiniz bir kasa açma sitesidir. Gördüğünüz gibi bir sürü farklı kasalar var. Harici olarak da burada bizim takımın da kasası var. Bakın Aurora diye. Ve arkadaşlar önemli olan kısım şu. Buradaki oranlar normal C S ikiye oranla daha fazla, daha yüksek. Yani buradan katlama ihtimaliniz daha da yüksek. Şimdi gelelim asıl konuya. Arkadaşlar promo kod kısmına gelip Türk gücü yazarsanız ve kabul ede basarsanız ve sayfayı yenilediğinizde size eğer ilk defa kayıt oluyorsanız bedava bir dolar bakiye veriyor. Bu havadan gelen paradır arkadaşlar. Benden size hediyedir. İstediğiniz kadar Steam hesabıyla deneyebilirsiniz. Hepsinden bir dolar alacaksınız. Bu bir doları katlayarak çekim yapabilirsiniz. Dediğim gibi havadan gelen para. Ve bir diğer önemli konu ise arkadaşlar yine Türk gücü koduyla yine benden size hediye. Gelip buradan yirmi beş dolar yatırırsanız size yüzde yirmi bedava havadan para geliyor. Yani otuz dolara yansımış olacak. Yani yüzde yirmi olarak bir ek bakiye gelecek. Bu da benden size hediyedir. İstediğiniz kadar deneyebilirsiniz.
Şeyimiz var. Pony. Neyse. Zınk. Oğlum farklı bir renk göster lan. Bayağıdır da kasa açmıyorum ha C S'de. Özlemişim ben de. Oha. Skin nerede? Skin yok kanka. Neyse. Hadi bakalım. Yavaş açmaya devam. Bu arada arkadaşlar bir haftadır falan video gelmiyor. Çünkü yani modum yoktu. Ne bileyim. Kötü hissediyordum kendime. Bir kere video çekmeyi şey yaptım. Çalıştım. Yine bu kaslar vardı. Şey yaptım yani. Açtım videoyu. Bir baktım. Ne bileyim yani mutsuzum. Enerjim yok. Dedim ben böyleyken video çekmeyeyim. İnsanların da enerjisini düşürmeyeyim. O yüzden çekmedim abi video. Şu an kendimi biraz daha iyi hissediyorum. Bu arada şu an Fenerbahçe'nin maçı var. Devre arasında.
Aa şunu ver lan. Ananı sikeyim. Devre arasında diye ben de şey yaptım. Video çekeyim dedim. Siz bunu büyük ihtimal yarın izleyeceksiniz. Yani piyasa oturdu beyler. Yani kırmızıların fiyatları arttı. Pembelerin fiyatları arttı. Altınlar düştü, sonra arttı. Piyasa yine oturdu. Aman aman bir değişiklik. Aha! Geldi gönlümün efendisi. Ananı sikeyim ama StatTrak geldi ya. Ne alaka kanka StatTrak? Bugüne kadar yemin ederim ki bana bir kere bundan StatTrak vermedin. Bir kere bundan StatTrak vermedin bana ya. Galiba bir kere verdi. elli kere çıkarttıysam seni kırk dokuz kere normal verdin amına koyayım. Şimdi geldin StatTrak attın. Arkadaşlar neden sinirleniyorum? Çünkü StatTrak olduğu için bunu ben kontrata koyamayacağım. Diğerleri StatTrak değil çünkü. Satarız, sıkıntı yok. Ama iyi para ha. Vay be. Oğlum buna sevincim var ya, aklımın ucundan geçmezdi amına koyayım. Ne hale soktular bizi. Abi uyku üzerim çok kötü ya. Saat sekiz dokuz hatta on gibi falan diyorum sabah. Akşamın köründe kalkıyorum amına koyayım. Mahvoldu yani uyku düzeni. Toparlayacağız ama sıkıntı yok. Bir kere aslında uyumasam ama uyuyorsun, uyuyasım geliyor ya. Bu arada hala kır- kırmızı lazım abi bize. Nasıl yapalım? Hala kırmızı lazım yani. Aslında var ya bundan değil de şundan veya şundan, hatta şundan. Gerçi bundan verse koymam amına koyayım. Bunun kırmızısı pahalıdır. Koymaya gerek yok. Bakalım ya. İnşallah yaparız takas kontratını. En kötü ben kendi cebimden veririm yani. Açmamazlık olmaz. Hani kendi hesabımızdayız diye de takas kontratından hani vazgeçecek değiliz abi. Bir tane yaparız en azından amına koyayım. O kadar da değil. Pembe geçti bu arada. Keşke verseydin. Okey. Hadi bakalım. Pembe geçti de. Dün de aya- Ajax'ı yendik lan. üç sıfır. Osman hat-trick attı amına koyayım. Bir tane şunu açacağım lan, içime doğdu. Zınk. Kum fırtınası. Bu arada hiçbir şey gelmedi lan. Bir tane famas attı sadece. Gerçi famas yeter amına koyayım. Famas pahalı abi. Doğru mu? Hatta bizim maçtan sonra kanka, bu Galatasaray Ajax maçından sonra hani üç sıfır yendik ya çocuklara. Adamlar teknik adamını kovmuş. Bildiğin Ajax'ın teknik adamını kovmuşlar amına koyayım. Olaya bak. Üzüldüm adama. Bir bok gelmiyor ya. Ya bundan sonra arkadaşlar e, yani bıçaklara erişim biraz daha kolay oldu. İyi bir şey. Fiyatlar da düşmedi. Bu arada bir ton pembe geçti de. Bir bok vermeyecek galiba. Aynen. Negev veriyor abi. Oğlum bari pembe ver lan. Cebimizden para çıkmasın amına koyayım ya. Hastayız zaten. Hadi lan. Mavi full.
Mor. Hadi bir pembe lan. Bir pembe, bir kırmızı. İki pembeye de okeyim. Hiç pembe vermedim. Gerçi de. Hadi bakalım. İki pembe veya bir kırmızı. Hadi. Mor. Hasarımız azaldı ha. Kaç dakika olmuş? beş dakika olmuş. Bir dakika reklam desen. Bu arada sırf rahatsız olmayın diye e, reklamları kapattım arkadaşlar. YouTube reklamlarını kapattım. Rahatsız olmayın diye. Ama kanka bir tane ver ya. Pembe ver amına koyayım ya. Fever kasaları bitti. Ankara, Ankara'dayız. Hadi bakalım. Devre arası bitti mi lan? Yok. Bitmemiş. Bu arada arkadaşlar. Aa, ananı sikeyim. Redline vardı lan. Ah. Enti. Bu arada ben Galatasaraylıyım arkadaşlar. Ama tabii ki de Fenerbahçe'yi destekliyorum. Bunu da söyleyeyim. İçimde kalmasın. Türkiye takımından, yani Türkiye liginden bir takım varken, yani Türk takımı varken başka bir takımı destekleyen orospu çocuğudur. Bunu da söyleyeyim abi. Kansızlıktır yani. Pembe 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 pembe. Abi ne kadar şanssızız ya. Bundan ver lan bari. Gerçi buradan şunu verirsek koyarım da şunu koymam. Bu bayağı pahalı. Hele var ya Factory New'i bir pahalı amına koyayım. Pembe geçti. Verdin mi lan? Ananı sik. Yarın yine gel benim ol. Orada ben bir şey mi gördüm? Neyse devam edelim. Hadi bakalım. Şu mekleni ver ya. Pembe geçti bu arada. Bu arada pembe geçince heyecanlanıyorum. Çünkü başlarda pembe geçince altın atıyor. Çok sevdiğim bir palettayı verdi. Çok güzel tip olarak. Bayağı iyi yani. Fiyat performans. Oğlum kasamız kalmadı lan. En kötü kendimiz alacağız ya. Problem yok. Full mavi. Full mavi. Oha! Pembe. Nice amına koyayım. Güzel. Güzel. Acaba ne gelecek ya? Şu an var ya, takas kontratını düşünmekten oyuna odaklanamıyorum amına koyayım. Hadi açıl hemen koyayım. Son iki. Bunlar pahalı ama ha. Oyundaki en pahalı ve eski, en eski kasadır arkadaşlar. İçinden ne istiyoruz? En az mor istiyoruz. Çünkü morlar kasanın fiyatını çıkarıyor. Diğerleri zaten kâra geçiriyor bize. En az bir mor versin. Mavi vermesin. Mavi çünkü büyük zarar. Mor ver lan. Ananı oğlum. Bir tane morun arasında kaldı ya. Bak geri zekalı kanatları verdi yine. Mor ver lan en azından. Bari paramız çıksın. İçecek çıksın diye alıyoruz amına koyayım. Bari mor ver. Mor. Mor. Aa. Ya. Bir de Battle Scarred mi bu? kırk float falandır bu. altmış dört. Battle Scarred. Kötü oldu. Bir tane pembemiz eksik arkadaşlar. Ben bir tane pembe alıp geliyorum hemen.
Geldim beyler. Şimdi. Pembeyi koy, pembeyi koy, pembeyi koy, pembe, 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 pembe. Tamam. Ne istiyoruz? Tabii ki de şuradan istiyoruz bir şey. Buradan aslında var ya bir A W P karantinadan kaçış atsa satmam ha. Veya bu neymiş? O bak bu da çok iyi. Bak ya buradan istiyoruz ya buradan istiyoruz beyler. Yani ya parçalanmış A koleksiyonu istiyoruz ya da Chroma iki. Tamam mı? üç, iki, bir. Oy! Ben bunu satmam. Ben bunu koymam. Bu çok pahalı. Çok pahalı lan bu. Koyak mı? Koyak mı beyler? Adını sikeyim. Gaza geldim şu an. Ne oluyor la? Niye bir tane bu? StatTrak. Doğru. Abi. yüzde yirmi ihtimalle Chroma'dan verecek. Yüzde yok yirmi diyorum lan. yüzde kırk ihtimalle. yüzde kırk ihtimalle Chroma'dan verecek. yüzde altmış ihtimalle de bu geri zekalı Fever kasasından verecek. Tamam mı? Biz ne istiyoruz? Tabii ki de Chroma'yı. Çünkü Chroma'nın içinde mükemmel bıçaklar var. Abi kendi hesabım. Abi lütfen lan. Alparslan abinin hesabı olsa var ya zık koymuştum şu an. Abi çok iyi bir şey verebilirsin. Çok pahalı burası var ya. Şu ikisi var, inanılmaz pahalı şu ikisi. Şunu kendi cebimden aldım. Şu zaten şimdi çıktı gördünüz. Famasların iki tanesi çıkmıştı zaten. Bir tanesi de eski Famas. Abi hadi lan. Hiçbir şey yok hesapta şu an. Ne bıçağım var ne eldivenim var. Hiçbir okum yok. Hadi lan. Hadi lan. Roma'dan bir şey versin arkadaşlar. yüzde kırk. Oğlum yüzde kırk çok iyi ya. Yarı yarıya resmen. Vermesi lazım yani yüzde kırk. Hadi lan yüzde kırk abi. yüzde kırk. Ama yüzde kırk gelse bile kötü bıçak verebilir işte. O da var. Ya yüzde kırk gelsin de. Bence güzel bir şey verecek. Abi düşünsene Karambit Ruby atıyor amına koyayım. Fena olur. Bu arada çok pahalı bir şey atarsa ya da söz vermeyeyim, siktir edin. Param kalmadı amına koyayım. Tamam. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi. beş. Dur totem yapalım ya. Var mı biri? Hamuş. Asi. Beni sevmişsin. İsme bak amına koyayım. Bunun ismi neydi ya? Kime totem yapsak? Oo, Atatürk var lan. Tamam. Hadi abi. Lütfen Chroma'dan ver. Lütfen iyi bir şey ver. Chroma ve iyi bir şey. Chroma ve iyi bir şey. Chroma. üç. Gözümü kapatsam mı lan? Elimle gözümü kapatayım mı? Elimle gözümü kapatacağım. Şu an yemin ederim ki ekranı görmüyorum. Bir saniye. Şuraya koyayım. Şu an Allah çarpsın ki görmüyorum. üç. iki. bir. Şu an Allah çarpsın ki görmüyorum ekranı.
Açıyorum. Açıyorum. Abi ne geldi acaba ya? Şu an var ya siz görüyorsunuz ben görmüyorum. Bakın yemin ederim ki. Bakıyorum. Bakıyorum. Bak. Uy. Oğlum Chromadan atmış lan. Nice amına koyayım. Amçeli M dokuz. Bunu bir takalım kardeşim ya. Her iki takım için değiştir. Şuna bir gir amına koyayım. Bayağıdır da buraya girmiyoruz ha. Alparslan abinin hesabında yoktu ya. O yüzden girmiyorduk. Bakalım bir. Kardeşim M dokuzumuz var ya. Ama silahımız yok. Olsun. Onlar da olur. Bu arada Instagram'dan duyuruyorum arkadaşlar. Bazen hani fiyatla anlaşırsak sizin skinlerinizi falan da alıyorum. Birkaç kişiyle anlaştık mesela. Nasıl? Güzel. Float'una falan bakmadık abi. Her şey. otuz iki float. Kötü bir float. Hani görevde kullanılmış aldığınız zaman arkadaşlar float'una çok dikkat edin. sıfır on beş ve sıfır yirmi arasında olması lazım. Anladınız mı? Eğer sıfır yirminin üstündeyse kötü bir float'tur. Mesela otuz iki, otuz beş, otuz altı, otuz yedi bunlar çok kötü floatlar. Aralarında bayağı fark var. Ama güzel ya, beğendim. Vay be. Güzel. Keşke daha iyi bir şey atsaydı. Doppler falan atabilirdi. Chroma'dan biliyorsunuz. Ama kar mı? Kar. yüzde kırk ihtimalle Chroma'dan verecekti. Bu arada Fever kasasından da güzel bıçaklar var ama genel olarak yok. Hani Chroma'da daha iyi bıçaklar var. O yüzden Chroma istedim ve Chroma geldi. Güzel abi. Severiz. Sardı. Hoş. Okey. Okeydir bence ya. Bu videoda ne diye vereceğim acaba ya? On videonun başında duyurmuşumdur zaten. Şu an ben bilmiyorum, siz biliyorsunuz. Fenerbahçe maçı da başlamak üzere. Hatta başlamıştır yüksek ihtimalle. Videoyu kapatalım arkadaşlar. Ben maça kaçayım. Şu elimizi alalım abi ya. Silahı değiştir. Heh. Benim fakirhane ya. Baksanıza aşınım bile yok. Neyse. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bir hafta olmuştu. Özlemişsinizdir. Ben de özledim. Devam edeceğiz tabii ki. İki gün sonra bir daha gelir video, merak etmeyin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.